Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, arkada anneannemler falan var, o yüzden ses gelebilir.
Let's head to Aerolith Lab.
İşte kuzenim var. Ee, o yüzden ses gelebilir. Yani e, şey arkadaki sesleri merak etmeyin. Yani bir şey olmuyor. İyi seyirler.
Şey var, var ya, onun gibisine. Bir şeyler diyorlar ya, ne derler? Bir şey aldılar, takacağı bilgisine. Hangi yüzüne takacağı? Biliyor musun?
Ben tekrar bir izliyorum. Bir geliyor. Uuu, herkes öldü. Wait.
Mesela bir bir bir
Bunu bekleyeceğim.
Bir yanına başka bir yanına.
Ya leşimi çaldılar. Bir de şimdi o da onu kaldıracak. Çok güzel oldu vallahi. Mis gibi.
Let's head to Yasnaya Polyana. Let's head to Aerolith Lab.
Arkadaşlar benim iş, bir işim var, hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim. Bir yere gittim. Şimdi geldim. Evet arkadaşlar şimdi e, laboratuvara gidiyoruz. Şimdi odaya dedem de geldi.
Yapma ya.
Oo, fişek atmışlar. Bir silahlı fişek sağlıyorum.
Bilmiyorum. Evet.
Hı.
Ne yapayım?
Hı. Hı.
Kapattın mı?
Fişek kaybolmuş. Göremiyorum. Dağın arkasında kaldı herhalde. Anda buggy var. Evet buggy. Çok az kalmış zaten. Oradan biraz lootlanıp giderim artık. Zaten kimse kalmamıştır yani. Kaldıysa da artık öldürebilirsek öldüreceğiz.
İşte şurada. Buggy de burada. Şimdi burada win alamazsak bir sonraki maça gireceğiz. Orada da win alamazsak artık videoyu bitireceğiz. Yani üç maç bir videoda olmaz. Yani o kadar da abartmayalım.
Yanaşırken sahneleri ezbere bilsin.
Arkadaşlar hafta içi, hafta içi video gelmiyor. Haberiniz olsun.
Yanaşırken annene bunları izleriz.
Anne hayır hayır.
O zaman kapatırım.
Yani o yüzden hafta sonu video beklemeyin. Yani boşuna beklersiniz. Hafta Allah. Botmuş. O dört loot. Mükemmel. Şunu almamız gerekiyor. sekiz x at. Şunları at. Alınır. sekiz x kalsın ya. sekiz x A V M falan filan. Onlar için gerekli. Aa, bırakmışlar. Vallahi bırakmışlar. Of, çok iyi oldu. Şunu da öldürelim. Evet, eski loot'um. Bu, bu loot'la şuradaki adamı ölmüş mü? Aa, yine çalmışlar. Biliyordum zaten çalacaklarını. Her zaman çalıyorlar. Hiç yani hep kaptırıyorum. Benim suçum da var yani. O güzel sıkmış.
Aa, mutant geldi mi lan? Neyse. Vurdum. beş saniye içerisinde vurmaya başlıyor. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Şuradaki adamlar gelmeden. Yoksa onları da katlayabiliriz. Mermimiz bitmez yani. Çok var mermi. Evet, bitti. Tamam, bedava loot. O A M R, üf üf üf. Ne olmuş buraya?
Çocuklar, çocuklar, çocuklar hadi yatalım.
Of, bunlar ne böyle?
Sen de anlamaz mı dedim?
Of, bunlar mükemmel. Çok güzel loot. Ya of, Hamas mı? Ne bekliyorum ki? Neyse, A M R verdi bari. Bir şey olmaz. Şimdi şunu şuraya koyalım. Birazdan buraya adamlar basacak. O yüzden hızlıca gitmek istiyorum. Hah, A M R mermisi. Tamam, şimdi gidebiliriz. Arabam nerede lan benim? Arabayı çalmışlar. Neyse. Şuradan bir yerden gideriz. Biz de kaykayla gidelim o zaman. Hadi bas gaza. Allah. Dur, biz yavaş yavaş gidelim. Hiç aksiyona atlam, aksiyon yapmak istemiyorum. Hiç aksiyona girmeyeyim.